Buradakiler de yok abi.
Yakacağım onu, yakın belki de şunlar bir de yak. Hatice Hanım neredeler?
İçerideler, haberi yok kendisinin.
Biz içeri girmeyelim isterseniz.
Hatice Hanım bir çağırabilir misiniz?
Anne, seni birisi çağırıyor.
Mutlu yıllar Hatice Hanım.
Mutlu yıllar Hatice Hanım.
Seyhan'daki kızımız rica etti.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdunuz.
Çok sağ olun.
İyi bir niyet tutun.
İyi ki doğdunuz Hatice Hanım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ay çok mahcup ettiniz beni.
Estağfurullah. İyi bir niyet tutun, üfleyin.
Nice yıllara.
Nice yıllara.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz.
Ben size şöyle takdim edeyim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar dileriz.
Size de ikram edelim.
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.